Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuklu mantı yapacağız. Tavuklu mantı için hamurunu kendim yapıp kızartacağım. Ee, onun için iki su bardağı kadar e, unum var. Ee, bir, bir su bardağı ılık suyum var. Onu kontrollü olarak ekleyeceğim. Yağım var. Bir çorba kaşığı kadar yağ. Tuzumu en arka ekliyorum. Kontrollü olarak ılık suyumu ekliyorum. Eğer suyum az gelirse e, tekrardan ekleyebilirim. iki su bardağı una bir su bardağı kadar su ekliyor oluyorum. Hemen hamurumu yoğuruyorum. Hamurunda zaten çok bir malzeme yok. O yüzden direkt olarak hemen çok küçük bir parça şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz. Şu an hamurum toparlanıyor. Daha fazla suya ihtiyacım yok. Hemen tuzunu serpiyorum. Tuzunu en arka serpiyorum çünkü e, tuz. Hamurumu yoğurdum. E, gördüğünüz gibi çok e, sert ya da çok aşırı yumuşak bir hamur yapmadım. Sadece eli yapışmayacak kadar e, yumuşaklıkta bir hamur oldu. Şimdi iki parçaya bölüyorum hamurumu.
Yarın için sana kahvaltı ayarladım.
Daha sonra hamurlarımı açacağım. Bu arada tavuklu e, mantı olduğu için bir tane bütün açmaya başlıyorum. Hamurumuzun, hamurumuzun açmasını tamamladık. E, şimdi kesiyorum. Kare şekilde kesiyorum hamurumu. Kendim katlayacağım. Hemen kesiyorum. Kestiğimiz hamurlarımızı hemen katlıyorum. Siz e, istediğiniz gibi katlayabilirsiniz ama ben e, bu şekilde e, katlayıp kızartmayı tercih ediyorum. Hem daha kolay katlanıyor. Yaklaşık bir tepsi kadar çıkmış olacak bu ölçüde. Tepsime diziyorum. Hemen. Bu şekilde dizdikten sonra hemen ikinci hamur, ikinci hamurumu da açtım. Onu da kesiyorum. Hamurlarımı da açtım. Tam bir tepsim tamamlandı gördüğünüz gibi. Kızartıyor olmamız. Şimdi hemen fırına veriyorum. Mantılarımızı fırından çıkarttık. Gördüğünüz gibi e, mantılarım bu şekilde e, kızarmış durumda. Haşlama suyumun e, altını hemen yakıyorum. Haşlama suyum e, bir tane büyük e, bütün tavuğumu e, serpmek için didik didik edip tuzladım. E, şimdi kaynaması için mantı suyumu Suyum kaynadıktan sonra mantılarımı içerisine atıyorum. Bu arada bir kaşık da bir tatlı kaşığı kadar da e, suyuma tuz attım. Kaynamış suya mantılarımı atıyorum. Ve şişene kadar mantımız kaynadı. Haşlanmış durumda. Altını kapatıyorum. Kaynadığı için yumuşadılar. Ee, gelin birlikte servis yapalım. Hemen mantılarımı alıyorum. Mantılarımı döküyorum. Üzerine tavuklarımı koyuyorum. Didiklediğim tavuk. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.